İsrail, Lübnan'ın başkenti Beyrut'u on farklı noktadan vurdu. Hedefte Hizbullah lideri Hasan Nasrallah vardı. İsrail'in saldırısı Netanyahu'nun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmadan sonra gerçekleşti. Lübnan kaynakları bombardımanın şimdiye dek yapılan en büyük saldırı olduğunu belirtti. İsrail medyası Nasrallah'ın enkazdan sağ çıkmasının mümkün olmadığını iddia etti. Resmi açıklama ise henüz yapılmadı. Hizbullah'a yakın kaynaklar da Nasrallah'ın sağ olduğunu ifade etti. Nasrallah karargahı, e, Hizbullah karargahı olduğu öne sürülen çok sayıda bina yıkılırken İsrail saldırılarda altı kişinin hayatını kaybettiğini, doksan bir kişinin de yaralandığını duyurdu. Lübnan Başbakanı Mikati, İsrail'in küresel ateşkes çağrılarını umursamadığını söyledi. Dünyaya soykırım savaşını durdurun çağrısında bulundu. Uluslararası ateşkes çağrılarına rağmen İsrail'in Lübnan saldırılarında hafta başından bu yana yedi yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. İsrail'in Beyrut'un güneyine yaptığı saldırının ardından Hizbullah'tan da karşı saldırı geldi. Hizbullah yaptığı açıklamada İsrail'in kuzeyindeki Safet ve Karmiel'in hedef alındığını belirtti. İsrail ordusu da füze saldırısını doğruladı. Celile bölgesine en az altmış füze fırlatıldığı bilgisi paylaşıldı. Safet'e yapılan saldırıdaysa beş füzenin ateşlendiği bildirildi. Füzelerden birinin bölgedeki bir eve isabet ettiği açıklandı. İsrail polisi evde yangın çıktığını açıkladı. Hizbullah'ın saldırısında bir kadın yaralanarak hastaneye kaldırıldı. İsrail ordusu saldırının ardından Beyrut'un güneyini bir kez daha hedef aldı.
Allahu Akbar.